Dijital kimliğiniz olduğunu lütfen unutmayın. Ona göre sosyal medyada paylaşımlarınıza mümkünse dikkat edin. Facebook olabilir, Instagram, ben kullanmıyorum ama Snapchat olabilir, Twitter olabilir, LinkedIn olabilir. LinkedIn'de muhakkak bence açın. LinkedIn çok önemli. Daha profesyonel kişilerle iletişime geçmenizi sağlayabilir. Bu kadar çok elektronikten bahsedilen bir çağdayız ve bu kadar çok elektroniği kullanıyoruz. Hayatımızın içerisine yer ediyor ve hayatımızın içerisinde olmadan olmuyor elektronik, elektronik aletler, elektronik kavramlar böyle devam edecek, daha da gelişecek ve üstüne katlana katlana gidecek. Böyleyken haliyle anlatacağım tarz, aktaracağım haberdeki gibi birliklerin, kuruluşların var oluyor olması gerçekten anlaşılabilir bir durum. Bakın ne oldu? Türkiye Ödeme ve Elektronik Para Kuruluşları Birliği resmen kuruldu. Elektronik Para Kuruluşları Birliği diyorum. Ödeme ve Elektronik Para Kuruluşları Birliği. Yani elektronik para kapıda değerli izleyiciler. Bu birlik resmen kurulduğuna göre bu ne demek? Elektronik paralar geliyor, hazır olun demek. Hazır mısınız diye bir de bir soru sorayım ben size. Elektronik para kullanımına hazır mısınız? Hazır mıyız? Dünya hazır mı? Şüphesiz bunu bazı ülkeler, bazı ülke vatandaşları daha çok hazır. Biz hazır mıyız Türkiye olarak? Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşları olarak acaba hazır mıyız? Entegrasyonu sağlayabilecek miyiz hızlı bir şekilde? O konuda düşünceleriniz varsa almak isterim ben haberi aktarırken.